Evet, burada bir diğer baktığımız konu üniversite öğrenci sayısı. Burada da bir düşüş görüyoruz. Yani üniversite öğrencilerinin sayısında e, önemli bir düşüş var. Hem doktora öğrencisi hem yüksek lisans hem lisans öğrencisi sayısı. Burada da biraz işte pandemiden sonra olan bir trend bu. Ee, bir de tabii çok büyük bir orana ulaştı. Yani şu an Türkiye'de yirmi beş otuz beş yaş arasında üniversite mezuniyeti oranı neredeyse yüzde elliye yaklaştı. Ee, bu üniversite mezunlarında işsizlik oranı da şu an biz e, Avrupa'da birinciyiz bildiğim kadarıyla. yüzde dokuz, yüzde on civarında. Hatta bizim e, üniversite mezunlarındaki işsizlik oranımız normal işsizlik oranımızın üstünde mesela. Dünyada böyle olan çok çok az ülke var yani. Genelde e, üniversite mezunlarındaki işsizlik daha düşük olur ortalamaya göre. Bizde daha yüksek. Şimdi bunlar tabii etkiliyor buradaki e, trendi ve üniversiteye olan ilginin azalmasında önemli faktörler bunlar. Evet, bir şey mi söyleyeceksiniz?
Yok, tam yani orada şöyle, e, sadece kısaca bir, bir önceki slide için bir ufak bir şeyim vardı. E, burada bir de mesela şeyi, yani dört yüz otuz dört bin e, sayısı dört yüz on bine düşmüş. Evet ama bir burada biraz da şu var. Acaba mesela doktora da yüksek lisansta e, bunun içerisinde şeyi de göremiyoruz çok. E, yarıda bırakanlar. E, şimdi o sayı bu kadarmış. Şimdi belki kaydolan sayısı arttı ama yarıda bırakan sayısı ço- çoğaldıkça buradaki veride de bir karışıklık olmaya belki başlıyor. Bu da e, bizim birazcık da belki daha derinlemesine incelendiğinde karşılaşacağımız daha sıkıntılı belki bir tabloyu da gösterebilir. Yani e, başladıktan sonra yarıda bırakanlar kısmını da tam olarak aslında burada seçemiyoruz. Yanlış düşünüyorsam düzeltin beni. E, doktora ve yüksek lisans için de bu çok sık karşılaşılan bir durum mudur aslında?
Yok.
Bunu da görmek e, kayda değer bir şey midir diye bir sormak istiyordum.
Doğru. Geçen programda hatırlarsanız sizinle bir doktoralılarla alakalı bir şey yapmıştık. Bir e, yani bir bölüm onunla alakalıydı, alt bölüm.
Evet.
Biraz dediğiniz durumlar da var. Tabii onlar istatistiksel olarak biraz daha incelemek faydalı olabilir. Onlar YÖK'ün elinde olan istatistikler. Yani bu bırakma durumları, başvuru istatistiklerini paylaşıyorlar. Onları görebiliyoruz ama ya da kayıt sayılarını, e, o yılki kayıt sayılarını ama tabii dediğiniz gibi o yarıda bırakmayı da incelemek gerekiyor.
Hı hı.
Bir de tabii şöyle bir etki de var. Yüksek lisans ve doktora tezleri özellikle bu üretken yapay zekadan sonra biraz daha hızlı bitirilmeye de başladı. Bir de bu böyle bir faktör var.
Evet.
E, bunların hepsini birlikte değerlendirmek lazım.